Merhaba ve beynimizin o inanılmaz derecede karmaşık elektrik dünyasına yapacağımız bu detaylı incelemeye hoş geldiniz. Bugün özellikle sizler gibi sinir bilime meraklı dinleyicilerimiz için evet oldukça teknik ama bence bir o kadar da büyüleyici bir konuya dalıyoruz. İnsan beyninin hani o duygularımızla, hafızamızla çok yakından ilişkili limbik sisteminde gözlemlenen empedans salınımları ya da diğer adıyla ritimler. Amigdala, hipokampüs, talamus gibi bölgelerden bahsediyoruz. Elimizdeki ana kaynak da sağlam bir yerden. Journal of Neuroscience'da yayınlanmış bir çalışma. Epilepsi hastalarına yerleştirilmiş özel cihazlarla bu ritimleri kendi doğal ortamlarında hem de aylarca takip etmişler. Peki bu empedans dediğimiz şey ne tam olarak?
Şöyle düşünelim en basit haliyle. Beyin dokusunun elektrik akımına ne kadar direndiği. Bir nevi elektriksel direnç yani.
Anladım. Yani akımın ne kadar kolay ya da zor aktığını gösteriyor.
Aynen öyle. Ve bu özellik sinir hücreleri arasındaki o minik elektrik sinyallerinin nasıl yayılacağına, hatta hücrelerin birbirini elektriksel olarak nasıl etkileyeceğini, yani efaptik kuplajı bile şekillendiriyor. Beyne dışarıdan elektrik uyarımı verildiğinde ne kadar dokuyu etkileyeceğini de belirliyor.
Oldukça temel bir özellik o zaman.
Kesinlikle. İşte bu çalışmanın temel amacı da şuydu. Beynin bu elektriksel direnci, yani empedansı zaman içinde nasıl değişiyor? Özellikle de hani bizim en temel döngülerimizden biri olan uyku ve uyanıklıkla bir ilişkisi var mı yok mu? Bunu anlamak için de dediğin gibi epilepsi hastalarına yerleştirilmiş özel bir cihaz kullanılmış. Araştırma amaçlı bir Medtronic cihazı bu. RC1S diye geçiyor. Uzun süreli ölçümler yapılmış.
Ve işte işin gerçekten, nasıl desem, heyecan verici kısmı burada başlıyor galiba.
Evet, çünkü bulgular ilginç bir yöne işaret ediyor.
Bu empedans değişimleri beynimizin özellikle uykudayken kendini temizlediği düşünülen bir mekanizmayla, hani şu glimfatik sistem dedikleri şeyle bağlantılı olabilir mi acaba?
Tam da bu hipotez üzerinde duruluyor.
Bu da demek oluyor ki belki de bu empedans ölçümleri gelecekte beyin sağlığımızı, hatta hastalık durumlarını takip etmek için bir biyobelirteç olabilir. Vay be!
Potansiyel olarak evet. Ama tabii daha çok araştırma lazım.
Hadi o zaman biraz daha derine inelim. İlk olarak tam olarak ne ölçüldü ve nasıl ölçüldü? Şu teknik kısımları bir netleştirelim mi?
Elbette. Ölçülen şeri, başta da söylediğin gibi limbik sistemin kilit bölgeleri. Amigdala yani AMG, hipokampus HPC ve talamusun ön çekirdeği ANT.
Bu bölgelerdeki elektriksel empedans ölçülüyor. Kullanılan cihaz, yani RC1S, belirli aralıklarla, genelde 5 ile 15 dakikada bir, beyin dokusuna çok minik, kare dalga şeklinde bir elektrik akımı gönderiyor.
Çok küçük bir akım, değil mi?
Evet, 0,4 miliamper 80 milisaniye gibi kısa bir süreyle. Sonra da dokunun bu akıma verdiği voltaj tepkisini ölçüyor. İşte bu voltaj ve akım değerlerini kullanarak Ohm kanunu gibi empedans eşittir voltaj akım o anki empedans değerini hesaplıyor.
Ve bu hastalar normal hayatlarına devam ederken oluyor.
Aynen öyle. Aylar boyunca devam ediyor bu kayıtlar. Bu da işin en değerli kısmı zaten. Laboratuvar ortamı dışında gerçek yaşam verisi toplamak.
Kaynağı okurken dikkatimi çeken bir teknik detay vardı, onu sormak istiyorum. İki nokta monopolar yöntem kullanılmış deniyor. Sanırım bu sadece dokunun saf direncini değil de elektrotun kendisiyle doku arasındaki arayüzün direncini de ölçme katıyor, değil mi? Bu bir sorun yaratıyor mu yorumlarken?
Çok yerinde bir soru bu. Evet, iki nokta yöntemi dediğimiz şey, idealde sadece doku direncini ölçen dört nokta yönteminden farklı, elektrot doku arayüzünün empedansını da içeriyor. Bu durum, ölçülen mutlak empedans değerini biraz daha yüksek çıkarabiliyor ve özellikle düşük frekanslarda frekansa daha bağımlı hale getiriyor ölçümü.
Peki bu sonuçları geçersiz kılıyor mu?
Hayır, araştırmacılar bunun farkında. Laboratuvar testleri yapmışlar ve akım darbesinin özellikle belirli bir anını, yaklaşık 70 milisaniye civarını ölçüm için seçmişler. Bu anda empedansın daha çok dokunun kendi direncine benzediğini, arayüz etkisinin görece azaldığını göstermişler. Yani evet, teknik bir sınırlılık var ama özellikle zaman içindeki değişimlere ve uyku gibi durumlarla olan ilişkilere odaklandıkları için bu yöntemin elde edilen sonuçların güvenilirliğini büyük ölçüde etkilemediği düşünülüyor. Değişimleri yakalayabiliyorlar yani.
Anladım. Yani mutlak değerden çok değişim paternleri önemli burada. Peki bu empedans verileri tek başına mıydı? Başka hangi bilgilerle birlikte analiz edildi?
Çok kritik bir nokta bu. Hayır, tek başına değildi. Aynı elektrotlardan eş zamanlı olarak LFP, yani lokal alan potansiyeli verileri de kaydedilmiş. Bu LFP beynin o bölgedeki genel elektriksel aktivitesini yansıtıyor.
LFP ne işe yaradı analizde?
İki temel işlevi oldu. Birincisi, hastaların ne zaman nöbet geçirdiğini veya nöbete yakın anormal aktiviteler gösterdiğini tespit etmek için kullanıldı. Bu dönemlerdeki veriler analiz dışı bırakıldı. Ki bu önemli çünkü epilepsi empedansı etkileyebilir.
Hı. Sonuçları karıştırmamak için.
Aynen.
İkincisi ve belki daha da önemlisi, LFP ve diğer işaretler kullanılarak hastanın o an hangi durumda olduğu sınıflandırıldı. Uyanık mı, NREM uykusunda mı? Yani o derin yavaş dalga uykusu, yoksa REM uykusunda mı? Hani rüya gördüğümüz evre.
Ha, işte bu sayede empedansın farklı bilinç durumlarıyla nasıl değiştiğini görebildiler.
Kesinlikle. Uyku evrelemesi bu çalışmanın temel taşlarından biri.
Harika, şimdi zemini sağlamlaştırdık. O zaman gelelim işin özüne. Bu uzun süreli ölçümler sonucunda ne tür empedans salınımları, yani ritimler bulundu? Farklı zaman ölçeklerinden bahsediliyor kaynakta.
Evet, burası gerçekten çalışmanın en çarpıcı bulgularından biri. Beyin empedansının öyle sabit bir şey olmadığını, aksine çok dinamik olduğunu ve farklı periyotlarda düzenli iniş çıkışlar yani ritimler sergilediğini gösterdiler. Üç ana ritim türü öne çıkıyor.
Neymiş onlar?
Birincisi ultradian ritimler. Bunların periyodu 24 saatten kısa. Tipik olarak 1,5 ila 1,7 saat arasında değişiyor.
1.5-1.7 saat. Bu bana bir şey hatırlatıyor. Bizim uyku döngülerimiz de yaklaşık o kadar sürmüyor mu? Hani NREM'den REM'e geçişler falan.
Tam üstüne bastın, evet. Ortalama bir insan uyku döngüsü de yaklaşık 90-100 dakika sürer. İşte bu ultradian empedans ritimlerinin doğrudan bu uyku içindeki NREM-REM döngüleriyle ilişkili olduğu düşünülüyor. Adeta uykunun kendi iç ritmini yansıtıyor empedans.
Çok ilginç. Yani empedans uykunun o ince ayar yapısını bile takip ediyor. Peki başka?
İkincisi çok daha belirgin, daha güçlü bir ritim var. Sirkadiyen ritimler. Bunların periyodu tahmin edileceği gibi yaklaşık 24 saat. Çalışmada 21,6 ile 26,4 saat arasında bulunmuş.
Yani bizim biyolojik saatimizle uyumlu. Gece gündüz döngüsü.
Aynen öyle. Bu ritimler bizim temel uyku uyanıklık döngümüzle birebir örtüşüyor. Empedansın gün içindeki genel yükselişini ve gece boyunca olan düşüşünü bu sirkadiyen ritimler belirliyor. Çok düzenli ve baskın bir ritim bu.
Anladım. Ultradian, saatlik, sirkadiyen, günlük. Üçüncüsü neydi? Daha uzun süreli bir şey mi vardı?
Evet, üçüncüsü de infradiyen ritimler. Bunların periyodu 24 saatten çok daha uzun. Çalışmada yaklaşık 20 ila 33 gün arasında değişen döngüler olarak tespit edilmiş.
20-33 gün mü? Bu epey uzun bir süre. Peki bunun bir anlamı, bir karşılığı var mıymış? Mesela hormonal döngülerle falan ilişkili olabilir mi?
İşte orası biraz muamma. Bu uzun soluklu salınımların varlığı ilginç tabii.
Ama araştırmacılar bu ritimlerle ilişkili net bir davranışsal veya fizyolojik bir karşılık, dediğin gibi mesela hormon döngüsü gibi bir bağlantı henüz bulamamışlar.
Yani neden olduğu veya ne işe yaradığı şimdilik bilinmiyor.
Aynen, infradiyen ritimlerin kaynağı ve işlevi şimdilik bir sır perdesi diyebiliriz. Gelecekteki çalışmalar belki bunu aydınlatır.
Ama yine de beynimizin elektriksel direncinin sadece günlük değil, haftalıklık periyotlarda bile ritmik olarak değişiyor olması başlı başına şaşırtıcı bir bulgu.
Kesinlikle, beynin ne kadar dinamik bir yapı olduğunu gösteriyor.
Peki, şimdi bu ritimlere, özellikle de anlamı daha belirgin olan ultradiyen ve sirkadiyen olanlara dönelim. Uyku uyanıklık durumlarıyla ilişkisi tam olarak nasıl? Yani empedans değerleri bu durumlara göre nasıl bir değişim gösteriyor?
Bulgular bu konuda gerçekten çok net ve tutarlıydı 5 hastada da. Şöyle özetleyebiliriz durumu. Empedans değeri en düşük seviyesine ne zaman iniyor biliyor musun?
Tahmin edeyim, derin uykuda mı?
Aynen öyle. Uykunun en derin, en onarıcı kabul edilen evresi olan NREM, yani yavaş dalga uykusu sırasında empedans dibi görüyor.
Peki rüya gördüğümüz REM uykusunda?
REM uykusunda durum biraz farklı. Empedans NREM'e göre daha yüksek, yani orta bir seviyede seyrediyor diyelim.
Anladım. NREM en düşük, REM ortada. O zaman en yüksek olduğu durumda?
Tahmin ettiğin gibi kişi tamamen uyanık olduğunda empedans en yüksek değerine ulaşıyor. Sıralama net: NREM, REM, uyanıklık.
Yani genel bir örüntü var. Uyanıkken başlıyoruz, gün içinde empedans yavaş yavaş artıyor, akşama doğru zirve yapıyor, sonra uykuya dalınca, özellikle NREM'e girince hop, belirgin bir düşüş yaşanıyor ve sabaha karşı en düşük noktaya iniyor.
Tam olarak bu. Beynin elektriksel ortamı 24 saatlik bir döngü içinde sürekli dalgalanıyor.
Peki bu sadece gece uykusu için mi geçerli? Mesela gündüz şekerleme yapsak?
Çok güzel bir soru. Çalışmada buna da bakmışlar. Katılımcılardan bazılarının gündüz yaptığı kısa şekerlemeler sırasında da aynı patern gözlenmiş. Yani şekerleme sırasında NREM uykusuna girdiklerinde empedansları hemen önceki uyanıklık durumuna göre yine düşmüş.
Aa, bu önemli. Demek ki olay sadece gece gündüz farkı değil, doğrudan non-REM uyku evresinin kendisiyle ilişkili bir fizyolojik değişim.
Aynen öyle. Bu bulgu hipotezi güçlendiriyor.
Peki bu düşüşler, yükselişler ne kadar büyük? Yani ölçülebilir anlamlı farklar mı yoksa çok mu küçük değişimler?
Hayır, değişimler istatistiksel olarak oldukça anlamlı ve dikkate değer. Ortalama değerlere bakarsak, mesela uyanıklıktan REM uykusuna geçişte hipokampusta yaklaşık 18 ohm, amigdalada ve talamusta yaklaşık 20 ohmluk bir empedans düşüşü gözlemlenmiş.
20 ohm.
Bu beyin dokusu için hissedilir bir fark mı demek oluyor?
Evet, beyin dokusunun elektriksel özelliklerindeki yüzde olarak baktığımızda kayda değer bir değişime işaret ediyor bu. Küçük gibi görünse de fizyolojik olarak anlamlı. REM'den REM'e geçişte de genellikle bir miktar artış var ama uyanıklık REM arasındaki düşüş kadar keskin ve her zaman o kadar tutarlı değil. Ama o genel sıralama REM, REM, uyanıklık hep korunuyor.
NREM uykusunda. İşte şimdi en can alıcı soruya geldik bence. Neden? Bu değişimlerin altında yatan biyolojik mekanizma ne olabilir? Neden uyanıkken direncimiz yüksekte, derin uykuda düşüyor? Kaynak bu konuda çok ilginç bir hipotez öne sürüyor, değil mi?
Evet, geldik en heyecanlı kısma. Ana hipotez, beyin hücreleri arasındaki o mikroskobik boşluklara odaklanıyor. Buna ekstraselüler alan ECS diyoruz. Yani hücre dışı boşluk.
Hücrelerin arasındaki boşluk mu?
Aynen. Bu boşluk, hücrelerin arasını dolduran ve içinde beyin omurilik sıvısına benzeyen bir sıvının dolaştığı bir ağ gibi düşün. Bu sıvı iyon içerdiği için elektriği iletiyor tabii.
Anlıyorum.
Kenlik artar, empedans düşer. Tam tersi ECS hacmi daralırsa akım daha zorlanır ve empedans yükselir.
Mantıklı. Ama peki bu hücreler arası boşluk neden uyku evrelerine göre genişleyip daralsın ki? Yani uyanıkken dar, NREM'de geniş mi oluyor?
İşte tam da bu noktada daha önce özellikle fareler üzerinde yapılan bazı çığır açıcı çalışmalar devreye giriyor. Özellikle 2013'te yayınlanan Shi ve ekibinin yaptığı bir çalışma vardı. Çok ses getirmişti.
Evet, hatırlıyorum sanki o çalışmayı.
O çalışmada farelerde derin REM uykusu sırasında bu hücre dışı boşluğun yani ECS hacminin uyanıklık durumuna göre %60'a varan oranlarda arttığı gösterilmişti. Yani bildiğin hücreler arası boşluklar REM'de bayağı bir genişliyor.
%60 mı? İnanılmaz bir oran.
Evet, çok belirgin bir artış. Ve beklendiği gibi bu ECS genişlemesi farelerde empedansın düşmesine neden oluyordu.
Peki bu genişlemenin bir amacı, bir işlevi var mı? Hani şu glimfatik sistem demiştim, beyin temizliği. Bağlantı burada mı kuruluyor?
Tam olarak öyle. Bu ECS hacmindeki artışın rastgele olmadığı düşünülüyor. Beynin kendi kendini temizleme sistemi olarak tanımlanan glimfatik sistem aktivitesiyle doğrudan ilişkili olduğu hipotezi var. Bu hipoteze göre NREM uykusu sırasında ECS'in genişlemesi beyin omurilik sıvısının beyin dokusunun derinliklerine daha kolay sızmasını sağlıyor. Bu da gün boyunca hücrelerin çalışması sonucu biriken metabolik atıkların, mesela Alzheimer hastalığıyla ilişkili olduğu bilinen beta amiloid gibi zararlı proteinlerin daha etkili bir şekilde temizlenip uzaklaştırılmasına olanak tanıyor.
Vay be, yani derin uyku beynimizin resmen gece temizliği yaptığı, çöpünü dışarı attığı bir zaman dilimi gibi.
Ve bu temizlik için de hücreler arası boşlukları genişletiyor.
Aynen öyle özetleyebiliriz kabaca. ECS genişlemesi bu temizlik sisteminin daha verimli çalışmasını sağlıyor.
O zaman şimdi taşlar yerine oturdu. İnsanlarda NREM uykusunda ölçülen o en düşük empedans değeri, aslında farelerde gözlenen bu ECS genişlemesi ve dolayısıyla beynin temizlik hipotezi ile mükemmel bir şekilde örtüşüyor. Bu gerçekten çok önemli bir bağlantı.
Kesinlikle öyle. İnsanlarda ECS hacmini doğrudan anlık olarak ölçmek şu anki teknolojiyle pek mümkün değil maalesef. Ama işte bu empedans ölçümleri bu sürece dair dolaylı ama oldukça güçlü bir kanıt sunuyor bize. Hatta araştırmacılar bir adım daha ileri gitmişler. Gözlemledikleri ortalama sirkadiyen empedans değişiminin, hani o yaklaşık 30 ohmluk fark vardı ya uyanıklıkla NREM arasında, bunun kabaca %10'luk bir ECS hacim değişikliğine karşılık gelebileceğini modellemişler.
%10 mu? Farelerdeki %60'tan epey farklı ama.
Evet, oransal olarak daha düşük. Ama yön olarak aynı şeyi gösteriyor. NREM'de ECS hacmi artıyor, bu da empedansı düşürüyor. Bu oransal farkın nedenleri türler arası fizyolojik farklar olabilir, kullanılan ölçüm yönteminin 2 nokta vs 4 nokta etkisi olabilir, modellemenin kendi varsayımları olabilir. Ama temel prensip, yani ECS genişlemesi ve empedans düşüşü arasındaki bağlantı destekleniyor gibi görünüyor.
Anladım. Mekanizma hipotezi oldukça güçlü duruyor yani. Peki tüm bu bulguları bir araya getirdiğimizde bu çalışmanın genel önemi nedir? Özellikle bizim gibi bu konulara kafa yoranlar için ne gibi çıkarımlar yapmalıyız?
Bence önemi birkaç katmanlı. İlk olarak insan beyninin mikro ortamının, özellikle de o hücreler arası boşluğun, ECS, bizim en temel davranışlarımızdan biri olan uykuyla ne kadar dinamik bir şekilde ritmik olarak değiştiğini somut verilerle gösteriyor. Bu başlı başına önemli bir bilgi. İkincisi ve belki de pratik açıdan daha önemlisi, empedans ölçümlerinin bu karmaşık ve normalde ulaşılması zor olan ECS dinamiklerini dolaylı da olsa takip etmek için potansiyel bir yöntem sunduğunu ortaya koyuyor.
Yani bu ne anlama geliyor pratik olarak?
Şu anlama gelebilir, belki gelecekte beyin sağlığını izlemek için kullanabiliriz ya da epilepsi gibi nörolojik veya nörodejeneratif hastalıkların ilerleyişini anlamak, belki erken teşhis etmek için bir ipucu olabilir mi? Hatta beyne uygulanan elektriksel stimülasyon gibi tedavilerin etkinliğini değerlendirmek için yeni bir pencere açabilir. Kısacası empedans potansiyel olarak değerli bir biyobelirteç adayı olabilir.
Tabii bilimsel çalışmalarda hep olduğu gibi bu araştırmanın da bazı sınırlılıkları vardır mutlaka. Onlardan da bahsetmek lazım, değil mi?
Elbette araştırmacılar da makalelerinde bunların altını çiziyorlar zaten.
En bariz olanı örneklem büyüklüğü. Sadece 5 hasta üzerinde yapılmış bir çalışma bu. Bulguların daha geniş kitlelere genellenebilmesi için kesinlikle daha fazla sayıda katılımcıyla tekrarlanması gerekiyor.
Evet, 5 kişi biraz az gerçekten. Başka?
İkincisi, katılımcıların hepsi ilaçlara dirençli epilepsi hastaları. Yani sağlıklı bireyler değiller. Her ne kadar analizlerde nöbetli dönemler ve ilgili elektrotlar dikkatlice dışlanmış olsa da hastalığın kendisi veya sürekli kullanılan ilaçlar beyin fizyolojisini ve dolayısıyla empedans ölçümlerini bir miktar etkilemiş olabilir. Hatta bir bulgu da var, nöbet olan günlerde empedansın genel olarak biraz daha yüksek olduğu belirtiliyor.
Bu da önemli bir faktör.
Üçüncüsü, başta konuştuğumuz teknik konu. Kullanılan iki nokta ölçüm yönteminin getirdiği sınırlılıklar, yani elektrot arayüz etkisinin tam olarak sıfırlanamaması. Son olarak da ECS hacim değişikliği hipotezi, ne kadar mantıklı ve çekici olsa da mevcut verilerle doğrudan kanıtlanmış değil. Güçlü bir dolaylı çıkarım ama henüz bir hipotez aşamasında.
Anladım. Yani heyecan verici ama temkinli olmak gereken bulgular.
Aynen öyle. Bilim böyle ilerliyor zaten. Şöyle bir toparlayacak olursak, bu kaynak bize ne gösterdi? İnsan beyninin derinliklerinde, özellikle limbik sistemde, amigdala, hipokampus, talamus, saatlerden günlere ve hatta haftalara yayılan oldukça karmaşık empedans ritimleri olduğunu somut verilerle ortaya koydu. Ve bu ritimlerin en net, belki de en önemli özelliği bizim uyku uyanıklık durumlarımızla çok güçlü bir şekilde ilişkili olması. Tekrar vurgulayalım. Empedans derin uykuda en düşük, rüya uykusunda REM orta seviyede, uyanıklıktaysa en yüksek.
Ve bu durumun altında yatan olası mekanizmanın da hücreler arası boşluğun ECS hacmindeki değişimler, yani potansiyel olarak beynimizin uyku sırasında kendini temizleme mekanizması glimfatik sistem ile ilişkili olabileceği fikri, bu gerçekten de üzerinde durup düşünmeye değer, vay be dedirten bir bağlantı.
Yakından bağlantılı olması oldukça etkileyici.
Özellikle sizin gibi öğrenmeye, araştırmaya meraklı dinleyicilerimiz için bence bunun anlamı şu: empedans gibi ilk bakışta belki biraz kuru veya teknik görünen basit bir elektriksel ölçüm aslında beynimizde sürekli devam eden, uyku gibi en temel davranışlarımızla iç içe geçmiş o kadar karmaşık süreçleri anlamak için bize hiç beklenmedik bir kapı aralayabiliyor. Elektriksel aktivite, beyin dokusunun mikro yapısı, yani o ECS boşlukları ve davranış, uyku yanıklık arasındaki o inanılmaz hassas dengeyi gözler önüne seriyor adeta.
Kesinlikle.
Şimdi bir de geleceğe bakalım. Şöyle bir ufuk turu yapalım isterseniz. Madem empedans beyin mikroortamının bu dinamiklerini, özellikle de uykuyla ilişkili değişimleri yansıtabiliyor, acaba gelecekte bu ritimleri bireylerde uzun süreli takip etmek bize ne gibi bilgiler sunabilir, ne gibi kapılar açabilir?
Mesela ne gibi?
Mesela uyku kalitesini çok daha objektif bir şekilde değerlendirmek için kullanılabilir mi? Şu anki yöntemler, EEG, anketler vesaire dışında empedans bize uyku derinliği ve sürekliliği hakkında daha hassas bilgi verebilir mi? Ya da daha da ileri gidelim, belirli nörolojik veya psikiyatrik rahatsızlıkların, belki depresyonun, belki bilişsel zayıflama riskinin, belki Alzheimer'ın çok erken belirtilerini, henüz o bariz klinik semptomlar ortaya çıkmadan yıllar önce bu empedans ritimlerindeki çok ince örüntüsel değişikliklerden yakalama şansımız olabilir mi?
Erken teşhis için bir belirteç yani.
Potansiyel olarak evet. Uykuyla bu kadar yakından ilişkili olduğuna göre, öğrenme ve hafıza pekiştirme gibi yine uykuyla çok bağlantılı bilişsel işlevler hakkında da bize ipuçları verebilir mi? Belki de bir gün kişisel beyin impedans ritimlerimizin takibi, akıllı saatlerdeki kalp ritmi takibi gibi rutin sağlık kontrollerimizin bir parçası haline gelir mi? Kim bilir?
Bunlar gerçekten heyecan verici sorular. Bu alandaki gelecek araştırmaların neler getireceğini merakla bekleyeceğiz o zaman.
Kesinlikle. Bu çalışma o geleceğe doğru atılmış önemli adımlardan biri sadece. Cevaplanacak çok soru, keşfedilecek çok şey var daha.